Şşt gençler. Ne yapıyorsunuz burada?
Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Oturuyoruz hocam.
Oğlum saat gelmedi mi? Niye gitmiyorsunuz evinize?
Oturuyoruz öyle hocam ya.
Şarm kalk bakayım sen ayağa.
Buyurun hocam.
Oğlum sen senden adam olmayacak <laughs> zaten.
Efendim hocam.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun ha?
Hocam.
Sana da bir sürprizim var bak. Konuşmamın sonunda sürprizimi söyleyeceğim. Sen bu okula layık değilsin. Bu okul Üstün Irklar Üniversitesi. <laughs> Sen bu okula layık değilsin. Sen kimsin ya? Senin gibi siyahi bu okula nasıl layık olabilir oğlum? Kimsin sen? Kendini ne sanıyorsun? Hiçbir şey olamazsın. Sen bir de polis mi olmak istiyorsun? Bir de polis fakültesini okuyorsun. Ya sen kimsin? Sürprizim de şu. Belgelerin hazırlandı. Okuldan geçemeyeceksin oğlum. Şimdi belgelerini git al idari işlerden. Çıkışını yaptır git bakalım hadi.
Peki hocam.
Hadi.
Papaz, ahbap. Ee, bizim öğretmen benim siyahi bir arkadaşımı zorbaladı. Zenci falan filan diye. Ee, okul çıkışı bu öğretmenin işini hallederseniz sevinirim. Paltolu, siyah bir arabaya biniyor. Tamam, görüşürüz.
Sonunda kurtuldum şu akılsızlardan. Şunu bagaja atayım da gideyim artık. Yoruldum çok.
Sitting all alone, mouth full of gum, in the driveway.
Suratını sikerim lan. Oğlum sen bizim sen bizim mahalledeki çocuğun zenci diye alay mı ediyorsun lan?
Kimsiniz siz?
Kimsin lan sen?
Kimsiniz arkadaşlar siz? Öyle bir şey yok.
Oğlum benim kim olduğumdan sana ne lan?
Yanlış biliyorsunuzdur. Bak benim kim olduğumu bilmiyorsunuz.
Oğlum senin kel kafanı yıkarım lan seni.